Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir. Bu videoda yurt içi piyasaları değerlendireceğiz. Türkiye e, ucu görünmeyen bir problemi çözmeye çalışıyor. Bugünlerde Sedat Peker ile İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun e, karşılaşmasına tanık oluyoruz. Ne olacak, ne yaşayacağız biz de zamanla göreceğiz. Umarım en kısa zamanda e, bu iş çözülür. Şimdi bu videoda Euro T L'yi, Dolar T L'yi, altını neler bekliyor ona bakacağız. Amerika'da <clears throat> önümüzdeki dönemde neler olacak? Amerika bizim için niye önemli? Geçtiğimiz değil ondan önceki haftada üretici fiyat endeksi üfe rakamı açıklandı. Bundan bahsedeceğim. Ee, önümüzdeki süreçte neler olacak? Hızlıca gelin birlikte bakalım. Şimdi ilk önce yatırım metnimiz. Şimdi Türkiye'nin beş ve on yıllık C D S primleri dört yüz seviyelerinde gezmekte. Bu iyi değil arkadaşlar. Daha önce Rahip Brunson krizinin olduğu dönemde altı yüz seviyelerini, kur şoku durumunu yaşamıştık. Yeni bir kur şoku olmaması için bu seviye geçilmemeli kesinlikle arkadaşlar. dört yüzlerden aşağı gelmesi gerekiyor. Ama içeride siyasal karışıklık, dışarıda e, dış politikanın kötü yönetilmesi bu durumun, yani C D S primlerinin düşüşünün daha az olası olduğunu bize gösteriyor. Önümüzdeki süreçte C D S primleri yükselmekle beraber Dolar T L ve Euro T L'de de yükselişler göreceğimizi ben düşünüyorum. Şimdi her şeyden önce dolar endeksine bakmamız gerekiyor. Yurt içi piyasalarında dolar T L, Euro T L alıp satıyor veya değerlendiriyor olsanız dahi buna bakmamız gerekiyor. Şimdi dolar endeksinde çok uzun zamandır devam eden bir düşüş trendi oldu ve oradan bir tepki geldi. Bu tepkinin de şu anda bir düzeltmesini yaşıyoruz. doksan seviyelerinde dolar endeksi. Şimdi önümüzdeki haftalarda ve aylarda Amerika tarafında iki hafta önce gelen üretici fiyat endeksi çok önemli. sıfır nokta iki bekleniyorken sıfır nokta sekiz geldi arkadaşlar. Bu <clears throat> özür dilerim. Önümüzdeki dönemde e, yıllık bazda iki, e, dört buçuğa tekabül edecek. Bu da aynı zamanda e, dört buçuk enflasyona doğru bir gidiş olacak. Hatırlayın. Pandemi ilan edilene kadar e, Fed nasıl bir politika izliyordu? Parasal genişleme değil, bilanço küçültmesine. Yani piyasadan doları çekmeye çalışıyordu. Bilançosunu küçültmeye çalışıyordu. Tamam mı? Ama, ama pandemi ortaya çıkınca tekrar parasal genişlemeye ve varlık alım programına geri dönmeye başladı. O dönemde diyordu ki biz ee, varlık alımı yapmayacağız. Bilanço küçültmesine gidiyoruz. Hedefimiz yüzde iki enflasyon. yüzde iki enflasyona gidene kadar faiz arttırımlarına devam edeceğiz. yüzde iki enflasyon geldiği zaman da frene basacağız demişlerdi. Şimdi bambaşka bir senaryo çıktı. Tam tersi oldu ve Fed beklemediği şekilde ee, daha da yüksek bir enflasyon oluşma riskiyle karşı karşıya. yüzde dört nokta beş arkadaşlar Amerika için çok yüksek bir enflasyon seviyesi. Buraya doğru giderken Amerikan on yıllık devlet tahvili getirilerinde de artış olacak. Şimdi birazdan ona da bakacağız. Ve bu dolar endeksini de yükseltecek. Bu eşittir dolar T L'yi de yükseltecek arkadaşlar. Türkiye koşulları stabil dahi olsa, hiçbir şey olmasa, hiçbir kriz, ekonomik, siyasi, politik hiçbir kriz olmasa dahi dolar endeksinin yükselmesinden ötürü bir fark oluşacak. İnşallah bu üç konuda da bahsettiğim krizler yaşanmaz ve hatta daha iyi sonuçlar olur ve dolar T L geriye gelir. Biraz zor gibi görünüyor. Şimdi Amerikan on yıllık devlet tahvillerine bakacağız. Ee, hemen bakalım ona hatta. Bu Euro T L grafiğimiz. Burada bakın haftalık bazda arkadaşlar şu bölgede hareket edeceğini söylemiştim. Bu bölgede hareket etmeye devam ediyor. Şimdi burada bu yükselişin dengelenmesi oldu. Yükselişe tekrar devam edecek. Yükseliş başladığı zaman arkadaşlar hareket şu seviyelere doğru, üçlere doğru gidecek ve e, dolar endeksinde de akabinde yükseliş gelecek. Şimdi Euro T L ile devam edelim. Euro T L'de bu seviyelerden daha önceki zirve seviyelere gideceğimizi söylemiştim. Ve daha da şu kanalın üstüne doğru gitmeye devam edeceğimizi söylemiştim arkadaşlar. Oraya kadar tutmaya devam ediyorum. Burası, burada bir dengelenme var. Burası için, bizim için önemli. Daha önce de işaret etmiştim. Tam orada bir dengelenme var. Burası yukarı doğru aşılacak arkadaşlar. Başka çaresi yok çünkü önümüzdeki dönemde Euro dolarda da bir yükseliş bekliyoruz. Dolar endeksinin Kısa düşmesinden ötürü. Onun için hareket on seksenlere doğru önümüzdeki günlerde, haftalarda devam edecektir. Şimdi buradan dolar T L'ye bakalım. Dolar T L'de de altı doksan beş yedi seviyelerine geldiği zaman da şu tarihi zirve sekiz altmış görülmeden bir karar verilmeyeceğini söylemiştim. Yaklaşık orayı gördük arkadaşlar. Şuraya geldik. sekiz elliye geldik. Ee, ama pozitif duruş devam ediyor. Düşerse elli günlük hareketli ortalama bizi karşılayacaktır. O da sekiz on iki sekiz on beş bandı gibi bir yere tekabül eder. Oradan da tekrar alıcılı olup yeni zirveler bizi bekliyor. Şimdi burada zirve seviyemi nasıl hesapladığımı göstererek süreyi uzatmak istemiyorum. Benim seviyem ilk önce dokuz otuz, sonra dokuz altmış, sonra da on arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı içerisinde on seviyesine öpücük atacağız. Ama haf-, ee, Cuma kapanışından sonra şöyle on seviyesine bir işaret bırakalım. on seviyesini gördükten sonra arkadaşlar dokuz otuz seviyelerinde bir dengelenme ile yılı tamamlayacağımızı ben düşünüyorum. Hareket de yaklaşık herhalde buraya geçildikten sonra ilk önce böyle bir hareket olur. Buraya geri gelir diye düşünüyorum. Ve ondan sonra tekrar uzun vadede ona doğru <clears throat> gideceğiz. Ona doğru gittikten sonra da yılı dokuz otuzlarda kapatmayı <clears throat> kapatmak isteyeceğini düşünüyorum. Şimdi buradan altına geçelim. Ons altın bizim için önemli. Türkiye'de e, gram altın yatırımcıların mutlaka bakması gereken bir, bir e, enstrüman. Çünkü beraber hareket ediyor. Şu düşen kanalımız kırıldı. Test ettik. Ve X geleceği seviye bin sekiz yüz altmış üç demiştim. Oraya geldik. Şimdi burayı geçmeye çalışıyor. Şurada bir tepe var. Şurada bir tepe var. İlk geleceğimiz yer bundan sonra da bin dokuz yüz elli yedi arkadaşlar. Size daha önce gram altın hesaplamasını göstermiştim. Ee, oradan gramın kaç para olacağını kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada ons altına bakarken Amerika'da ee, borsada arkadaşlar altın hisselerine bakmamız gerekiyor. Şu üçgen yapıdan daha önce bahsetmiştim. Bu aylık grafik arkadaşlar. Bir önceki tepe şurası oluyor. Şimdi buradaki hareket de daha önceki gibi hareket başlıyor.
Üçgen kırıldı, test edildi ve tekrar hedefe doğru gidecek arkadaşlar. Ben hareketin aylık bazda dört, beş, altı mum ekleyebilirsiniz, iki mum ekleyebilirsiniz. Buraya ne kadar ulaşır bilmiyorum. Ama Amerikan hisseleri e, Arca Gold Box bu seviyeye geldiği zaman ben elimdeki altını bozacağım arkadaşlar. Ve e, tam tersine artık düşüşünü bekleyeceğim. Şimdi bir hisse daha, o da Van, VanEck Vectors Gold Miners. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın hareket aynı şekilde. Bunlar iki büyük Amerika'daki altın e, hisseleri. Üçgen kırılıyor, test ediliyor ve bir önceki tepeye doğru hareket devam edecek arkadaşlar. Buralara doğru geleceğiz. Belki buraya da gelebilir. Orayı bilemiyorum. Ancak ilk önce buraya geleceğiz ve buralarda buralarda altından çıkmak lazım. O arada altının arkadaşlar aylık bazda incelediğimizde, şimdi çizgiler birbirine girebilir. Aylık bazda iz, izlediğimizde de oradaki hareketin yaklaşık iki bin üç yüz seviyelerine doğru denk gelmesini düşünüyorum ben. Şu şekilde bir, iki ve üç. Şurada iki bin üç yüzlerde konsolide olup artık ondan sonra düşüş trendine doğru girmesini bekliyorum ben. Ee, dediğim gibi altında pozitif. Gram tarafına bakalım. Gramda şu seviye önemli. Bu seviyeye geldiğimizde demiştim ki yukarı kırarsa yukarı doğru buraya gideceğiz. Geri dönerse bu tarafa gideceğiz. Burada da pozitif ayrışma devam ediyor. Bir önceki tepe olan beş yüz otuz beşe doğru gideceğiz bir defa arkadaşlar. İşte o ons altının yükselmesinden kaynaklı. Burada dolar T L de yükselmeye devam edebilir veya etmeyebilir. Onu zamanla göreceğiz. Bildiğiniz üzere bu gram altın grafiği aslında bir şey ifade etmiyor. Ben ons altına ve dolar T L'ye bakarak ee, nereye gidebileceğini kestirmeye çalışıyorum. Şimdi buradan BİST yüz endeksine de bakalım arkadaşlar. BİST yüzde çok sert bir satış gelmişti geçtiğimiz haftalarda. Ee, şimdi biraz toparlanma var. Bu mavi trend çizgisini kalın yapalım biraz daha. Bu önemli. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe pozitifiz. Ben bir defa daha şu zirve seviyesi olan bin beş yüz seksene doğru hareketin gitmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Buraya doğru bir gideceğiz. Ondan sonra duruma bakmamız lazım. Yukarı kırabilecek hacim ve momentum olursa eğer yukarı doğru devam edeceğiz. Yoksa aşağı doğru buradan gelecek. Şimdi Vakıfbank'ta Tarihi bir durum var. Daha önce e, önemli atfettiğim şu seviyenin etrafında gezdiğini görüyoruz. üç elli, üç altmış, yetmiş falan. Buralar arkadaşlar. Bu mavi de üç yirmi dörtte duruyor. Şimdi burası iki bin sekiz krizinin sonrası. Banka hisseleri zaten çökmüştü. Bir seviyesine gelmişti bak. Eğer bir gün, yarın öbür gün bir gün Vakıflar Bankası hissesini bir seviyesine geldiğini görürseniz almalısınız. Ve iki yıl, üç yıl bekleyerek en az şu hacmi dört seviyesine geldiğinde de satmanızı önerebilirim. Vakıfbank hissesi uzun vade yatırımdır. Değerlendirmek isteyenler çok uzun tutabilecek şekilde kendilerini ayarlamalılardır. Şimdi şişe cam çok geliyor. Hemen bakmak istiyorum. Şişe camda son dönemde şu tepe, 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 tepe bu seviyesinin etrafında dolaşıyor arkadaşlar. Yukarı doğru eğer kırma momentumu bulursa dokuz onlu seviyelere doğru gidecektir. Ama yediyi de kırarsa arkadaşlar şuraya kadar, altıya kadar gelecektir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Ee, hisseler bu kadar. Çok fazla hisseye boğmak istemiyorum sizi. Ee, genel çerçevede Euro T L, Dolar T L ve gram altın için düşüncelerimiz bunlar. Önümüzdeki haftalardan itibaren başarılı bir trade haftası diliyorum. Herkese iyi akşamlar.